Naltılı'dan herkese merhaba. on iki Nisan iki bin yirmi beş Cumartesi Adana At Yarışı tahminleri birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay şekilde haberdar olabilirsiniz. Emeğe saygı olarak videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Herkes abone olursa çok mutlu olurum. Bildiğiniz gibi katıl butonu aktifleşti. Katıl butonunu aylık yüz elli liraya aktifleştirip bültenlere hem Excel hem P D F olarak ulaşabiliyorsunuz. Daha geniş bir videodan reklamsız şekilde izleyebiliyorsunuz. Bu gibi avantajlar var. Bence son derece fiyat performansı karşılayan bir durum. Ee, çok kısa yeni aboneler için bültenden bahsedeceğim. Ardından tahminlere geçeceğim. Ee, buradaki jokeyin puanı jokeyin son bir yıl içerisindeki performans ve başarılarını gösteren bir puan. Buradaki kısımlarda zorluk, o koştu koştu rakiplerinin gücüne ve performansına göre oluşmuş bir zorluk puanı. Performans bu zorluğa göre elde edilmiş performans puanı ifade ediyor. Form, o koşudaki formu, kiloya göre performans bu performansı bu kiloyla ne kadar yapardı onu gösteriyor. Buradaki derecelerse bu mesafeyi bu kiloyla ne sürede koşardı onu gösteriyor. Böyle bir bültenim var. Son derece de faydalı. Aynı zamanda bültenin püf noktalarıyla alakalı videoyu bu hafta sonu artık paylaşacağım. Gün içerisinde çekmeye çalışacağım. Akşama ya da pazar günü paylaşmış olurum. Bu şekilde de açıklamasını yapmış olayım. Birinci koşu Maiden üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz çim pistte koşacaklar. Birinci altılı ganyan başlıyor. dokuz koşulu bir program var. Zor bir Maiden'la başlıyor açıkçası. Tuttuğunuz isimler varsa mümkün mertebe eklemeye gayret edin derim. İlk şansı burada altı numarada Majestic Holiday'e veriyorum. Son koşusundaki kırk iki performansı oldukça etkili ve Ahmet Çelik'le start almıştı. iki sıfır yedilik Kabakum için gayet güzel de bir derecesi var. Ve yine Ahmet Çelik'le start alıyor. Çabuk gelişen Runaway and Hide temsilcisi ve ilk şansı ona vereceğim. En ciddi rakibi on üç numaralı Southern Rain, son koşudaki otuz üç seksen beş performansı var. iki çift sıfırlık çim pist derecesi gayet iyi ve bu kez üzerinde hışman çizik var. Daha iyi bir biniciyle start alıyor. Üstelik kendisini de tanıyor. Ee, yine çim pist için şanslı gözüken bir safkan. sekiz numaralı Crazy Tees iki yarışında da otuz civarı performans elde ederken ikinin altına inen iki tane derecesi var ve Ercan Çankaya ile start alacak. Eşkali ve akışı güzel bir safkan, şanslı olabilir. dört numaralı Karamanit son koşusunu çok beğendim. otuz beş performans elde etti. Eşkali falan çok iyi. iki sıfır yedi elli sekiz İzmir pisti biraz hızlı bile olsa ben bayağı beğendim bu safkanın sonlardaki gelişini. Tam bir uzun mesafe atı görünümünde ve çimde de farklı koşacağına inanıyorum açıkçası. İlk çim yarışında bir performans ortaya koymuştu. Uzayan mesafedeki bir çim yarışında çok daha iyi koşmasını bekliyorum. Fazla ihmal etmemeniz gerektiğini söyleyeyim. beş numaralı My Boy Efe'de iki yarışında performansı sahip. yirmi altı performansı, şimdi Müslüm Çelik'le start alıyor. Bir My Boy Charlie temsilcisi. Annesi de Maya West, etkili yarışlar olan iyi bir kısrak. iki sıfır sekizlik dereceleri de bu koşu için yeterli. Şimdi daha iyi koşması bek-, beklediğimiz için de etkili olmasını bekliyorum ki eşkal olarak da akış olarak da çime yatkın gözüküyor. altı, on üç, sekiz, dört ve beş sıralamasını önereceğim.
İkinci koşu satış bir koşu üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz kum pistte koşacaklar. Yine zor bir koşu gibi duruyor aslında ama üç safkana geçeceğim ben. Burada ilk şansı üç numaralı Turbo Fan'ına veriyorum. kırk beş performansı var. kırk üstü performansları defalarca yapmış bir safkan. Ve bunlarda da iki sıfır yedilik dereceleri var. iki sıfır altı sekseni de var. Özellikle uzun kumdaki yarışları çok başarılıydı. Tek dezavantajı dört günlük arası. Ama bunu bir galop niyetine sayıp şu bin üç yüzdeki yarışını uzundaki eğer nefes problemi yaşamazsa, yorgunluk yaşamazsa Mücahit Bayır idaresinde kendisini çok iyi tanıyor. İlk şansı hak ettiğini düşünüyorum. Sonlarda özellikle uzun mesafede güçlü gelebiliyor. En ciddi rakip dört numaralı Atomic Cat. Onun da genel performansları fena değil. Yani bir satış koşusu için yeterli. iki sıfır yedi ve yani sıfır altı doksan dokuzlu güzel dereceleri var. Aynı jokey Müslüm Çelik'le devam ediyor. Onun arası daha iyi, daha güzel dinlenmiş durumda. Uzundaki yarışları da iyi. Şanslı gözüküyor. iki numaralı Scary Soul'da son koşusu kötü olmasına rağmen bir önceki yarıştaki kırk üç performans ve iki sıfır yedilik derecesiyle bu koşuda şanslı olabileceğini gösteriyor. Biraz uzun mesafesi soru işareti, tek uzun yarışında başarılı olamadı. Ancak bir kez daha görmekte fayda var. Salih Çelik idaresinde şanslı olabilir. üç dört iki ile geçmeye çalışacağımız bir yer. Üçüncü koşu on altı handikap dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz metre kum piste koşacaklar. Burada da iki safkanla geçmeye çalışacağım. İlk şansı üç numaralı Cazgır Yaşar'a veriyorum. Son üç yarışında çok ciddi bir çıkış yakaladı. elli üzerinde altmış civarında performanslar yaptı. Son koşusu en iyi derecesini yaptı. iki on yedi on beşe kadar düşürdü dereceyi. Ahmet Çelik'le üç yarışları birlikte yine aynı jokeyle start alıyor. Uzun kumda çok iyi işler imza atmaya başladı. İlk şansı ona veriyorum. En ciddi rakibi iki numaralı Akmeriç. Onun da altmış üstü performansları var. Son iki yarışı iki on yediler içerisinde yine iki on yedi on dört gibi on yedinin diplerinde bir derecede sahip ve üç yarıştır birlikte koştuğu Müslüm Çelik'le start alıyor. Performans, jokey, derece bakımından bu iki safkan rakiplerinin biraz önünde gözüküyor. üç iki ile geçmeye çalışan bir yarış. Dördüncü koşu Maiden üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre çim pistte mücadele edecekler. Burada da beş tayı sıralayacağım. İlk şansı on numaralı Reason and Logic'e veriyorum. Tam bir çim pist atı. Hem eşkal hem akış olarak bunu net şekilde söyleyebilirim. otuz üstü performansları var. Sıkça yapmış. ikinin altına inen iki tane derecesi var ve Mehmet Akyavuz da start alıyor. yüz kırk altı günlük aradan iyi hazırlıklarla geliyor. İlk şansı on numaralı Reason and Logic'e vereceğim. Düzlük üzerindeki akışı falan da çok iyi bu safkanın. En ciddi rakip on üç numaralı Sulidia. iki tane otuz civarı performansı var. iki yüz yirmi altı günlük aradan e, nasıl geldiği biraz soru işareti aslında. Ben idmanda biraz terlemiş buldum ki son yarışında da Ankara'da hani virajda böyle bir, bir şeyler oldu. Hatta bir sıkıntı oldu. Yani normalde sahaya dönmesi gereken viraj üzerinde daha sola, sol ayağını aldı falan, böyle bir indi kalktı kafası. Bir acı hissetti. Büyük ihtimalle bir sıkıntı var safkanda. Ee, biraz da kısa mesafe atı gibi düşünüyorum. İdmanda da biraz terli buldum ama genel kalitesi iyi olduğu için e, bu tarz safkanlar kalitesiyle bazı şeyleri telafi edebildiği için şans vereceğim ama çok aşırı güvenilir mi? Bence değil. A-, ama yine çimdeki çim, çim için iyi bir safkan olacak gibi gözüküyor eğer sorunları çözülürse.
Belki de benim gözüm yanılmışlar ama biraz telli gibi geldi. Biraz e, eksikleri var gibi geldi. Ancak yine de şanslı gözüküyor. on dört, on dört numaralı Tesla Dubček otuz civarında performansları var. ikinin altına inen derecesi var. Ercan Çankaya ile start alıyor. Bir Luxor temsilcisi zaten. Luxor temsilcileri her zaman meydandan çıkmaya bir adaydır. E, dördüncü sırada yedi numaralı Female Eagle var. üç yarışında kumda koştu. İkisinde otuz üstü performans elde etti. iki sıfır sekizlik derece Kabakum için gayet iyi olurken Ahmet Çelik biniyor. Ve aynı zamanda eşkaline baktığımda, akışına baktığımda çimde gidecek görüntüsünü bana verdi. Bir çimde görmek lazım. Son olarak da bir numaralı Cassis son koşusunda performansı yani otuza yakın bir performans ama derecesi gayet iyi. ikinin altına inmiş. E, aksiyonları falan fena değil. Çimli güzel yapıyor ve bir numaralı Cassis de sıralama dahilinde eklenebilir. Binici dezavantajı var, onu söyleyebiliriz. on, on üç, on dört, yedi, bir sıralamasını önereceğim. Beşinci koşu şartlı beş mücadele, dört yukarı İngiliz kısrakları bin sekiz yüz çim pistte koşacaklar. Günün en zor yarışlarından biri. Çok farklı açılardan birbirlerine üstünlük sağlayabilecek safkanlar var. Ben altı safkana kadar minimum düşürebildim. Onları da kendi arasında sıralayamadım bile. Yani farklı açılardan üstünlük kurdukları için. Ee, sıralama olmaksızın bahsedeceğim. İkna olma durumunuza göre. Kendi tuttuğunuz atlar varsa da ekleyin ya da çıkarın. Sizlere bırakıyorum. Bir numaralı Cantaloupe Adana'da istikrarlı yarışlar koşan seksen civarı performansları var. Ahmet Çelik'le start alıyor. Son koşuna nazaran daha iyi bir jokey. bir elli birlik son iki yarışındaki dereceleri biraz e, çok fazla iyi gözükmese de elli içerisinde koştuğu defalarca yarışları var. Ankara'da bir kırk dokuzun dibinde bir derecesi var. Yani Cantaloupe çimde bu tarz mesafelerde etkili olabilecek bir safkan, iyi de jokeyi var. iki numaralı Forlorn e, zaman zaman kötü koşabilen, beklenenin altında koşabilen bir safkan ama kalitesi olan bir safkan. seksen üstü performansları var. kırk dokuzda defalarca yapmış olduğu geçen sene dereceleri var. Yakın zamanda da elli içerisinde koştu. Mert Ali Solmaz bir binici dezavantajından bahsedebiliriz ama kendisini tanıyor en azından. O yüzden de yine etkili olabilecek bir safkan. üç numaralı Serveyron kalite olarak yine grubun en önde gelen isimlerinden biri. Onun için tek soru işareti biraz mesafe. Daha kısa mesafelerde daha iyi koşuyor ancak yine de kırk dokuz ve ellilik dereceleri son derece yeterli. dört numaralı Eskül Hanım normalde performans olarak rakiplerin oldukça gerisinde ancak derecelerine baktığımız son koşusu elli içerisinde yine elliyi yapmış bir safkan. O yüzden de Mehmet Nuri Sunkar'la da çok iyi uyumları var. Ee, çok formda geliyor yani tüm yarışlar neredeyse A almış durumda. Bir şans verilebilir dört numaralı Eskül Hanım'a. dokuz numaralı Stalwart Hera, yani şuradaki seksen üstü performansları çok etkileyici. Aradan sonra bir tane yarış gördü ki beş altı ay aradan sonra böyle bir yarışta direkt performans ortaya koymaması normal. Yine bir aprantiyle start alması dezavantaj ancak kırk sekiz içerisinde iki tane derecesi var ki derece bakımından grubun en iyilerinden biri gibi gözüküyor. O yüzden de şans verilebilir. Yine idmanda fena değildi. Son olarak da on bir numaralı Mahal. Yine idmanda iyi olan bir isim. bir elli içerisinde ve bir kırk dokuz doksan beşlik dereceleri olduğu için ve Müslüm Çelik tercihinde üzerine görüyoruz. Şans verilebilecek bir safkan. Sonraki yarış kumda onları ölçü almamak lazım. yüz yirmi altı günlük aradan fena gelmiyor. bir, iki, üç, dört, dokuz, on bir tuttuğum isimler.
Altıncı koşu kısa vade sekiz dört yukarı Arap atları bin sekiz yüz metre çim pistte koşacaklar. Bir numaralı katı zamanı birinci banko olarak önereceğim. Hem birinci altılı ganyan için, ikinci altılı ganyan için de yıkmak isterseniz yanına at yazabilirsiniz ama normal şartlarda sağlıklı bir katı zamanı kazanmasını bekliyorum. Ha şunu da söyleyeyim. Kumda kurduğu dominasyonu çimde kurmasını beklemiyorum. Rakipleri burada uygun olduğu için banko yazılabilir diyorum. Yoksa bu koşuda geçilme şansı bence var. Son ayaktaki tekimi tercih edersiniz. Burada katı zamanını yıkmayı deneyebilirsiniz. Onu da söyleyeyim ama kalite, form olarak, jokey olarak zaten her açıdan üstün. Ancak son koşusunda biraz sallandı ve o koşu ağır gelmiş olabilir mi diye de düşünmüyor değilim. İdmanda yine her zamanki gibiydi aslında. Ee, çok ekstra bir rakibi olmadığı için tek tercih edilebilir. Yani bir Gürbüztay falan olsa kesin Gürbüztay'ı yazarım yani. Ya da tek bir önerebilirim. Ama işte rakipler uygun olduğu için katı zamanı kalite olarak biraz farklı olduğu için tek yazılabilir. Ama yıkatabilirsiniz, tekrarlıyorum. Yedinci koşu Ali Rıza Ongun koşusu kısa vade sekiz. Ali Rıza'dır büyük ihtimalle. Rıza Ongun koşusu diyeyim ben. üç yaşlı İngilizler iki bin metre kum pistte koşacaklar. İki safkan arasında geçmesini bekliyorum. Bunlar bir numaralı Black Fablo. Son koşusu çok ciddi bir çıkış yakaladı. altmış dokuz performans. A form iki on yetmiş birlik çok çok güzel bir derecesi var. Biraz orta mesafe atı gibi geliyor bana. O yüzden rakip önereceğim. üç numaralı Fro Fro. üç yarışı da yetmiş üstü ve uzunda çok etkili, iyi koşuyor. Ahmet Çelik'le devam ediyor. iki on bir ve on ikilik dereceler var. Uzundaki dereceleri kıyasladığımızda Black Fablo ile aynı derecelere sahipler gibi gözüküyor. Fro Fro da uzundaki kalitesiyle şanslı. bir üç ile geçmeye çalışacağım bir yer. sekizinci koşu şartlı üç mücadele dört yukarı İngilizler iki bin kum pistte koşacaklar. Burada da üç safkandan bahsedeceğim. Ama birbirini geçebilecek safkanlar da var. Ekleyebilirsiniz. dört numarada Blenderende ile başlıyorum. Son koşusu doksan yedi performans ve iki onluk derecesi çok çok iyi. Yine aynı Adana pistinde iki onluk bir derece daha sahip. O da doksan dokuz performans. Mehmet Akyavuz'da start alıyor. Son koşusunu Kadir Demirel'le iki on yapan safkan bu kez Mehmet Akyavuz'la koşuyor. Daha da avantajlı bir konuma geldi. Formu ve performansları çok iyi. İlk şansı ona vereceğim. En ciddi rakibi üç numaralı Onur Müdür. Bu safkanın da son Antalya yarışı seksen sekiz performans ve iki sıfır dokuz yetmiş dokuz gibi çok iyi bir dereceyle koşuyor. Ee, yine iki on Adana'da onda, onda da böyle bir derece var. doksan performans. Çok iyi bir jokey Müslüm Çelik'le start alıyor. Son iki koşusunda birlikteydi. En ciddi rakip olacak. Bir de altı numaralı Hayalet Kız kalitesiyle grubun önünde bir isim aslında. Ama çok inişli çıkışlı olduğu için son dönemde o eski Hayalet Kız olmadığı için üçüncü sırada bıraktım. Ancak onda da iki onluk bir derece var. O da ıslakta gerçi. Normalde de iki on bir falan var. Geçtiğimiz dönemde sıfır dokuzları falan da yapmış bir isim. O yüzden de ne koşacağı biraz soru işareti olmakla beraber kalitesiyle söz sahibi olabilir. dört üç altı tuttuğum isimler. dokuzuncu koşu Maiden üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre çim pistte koşacaklar. Burada iki numaralı The White Storm'u da ikinci bank olarak önereceğim. Rakipler bulabilirsiniz, ekleyebilirsiniz ama ben bu safkanı kumaş olarak farklı buluyorum. Zaten bir Netivan temsilcisi Yapmış olduğu yarışlarla da zaten son koşu grup üç yarışta koştu. Çok kötü bir binişle bence güzel bir derece ve performans elde etti. Genel performansa bakıyorum, çok iyi. Yani şu İstanbul'da koştuğu yarışta Father Mehmet'e saldırıyor. Yani böyle kaliteli bir safkan. Ben Maiden'la yakışmadığını düşünüyorum. Maiden'ın çok ötesinde bir safkan olduğunu düşünüyorum. iki numarada The White Storm'un bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Yani kısa vadelere kadar zorlayabileceğini düşündüğüm, potansiyeline inandığım bir safkan ki Müslüm Çelik'le beşinciye start alıyor. Artık kazanır diye tahmin ediyorum ve banko olarak önereceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay şekilde haberdar olabilirsiniz. Emeğe saygı olarak videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Herkes abone olursa çok mutlu olurum. dört bin abone az kaldı. Bir desteklerinizi bekliyorum. yüz abone kaldı. Hatta yüz aboneden de az kaldı. doksan abone falan kaldı. Birkaç güne yaparız herhalde destekleriniz sayesinde. Şimdiden onun için de teşekkür edeyim. Katıl butonundan da tekrar bahsedeyim. Aylık yüz elli liraya Doğu illeri haricindeki bütün bültenlere Excel ve P D F olarak ulaşabiliyorsunuz. Daha uzun bir video ki otuz dakikalık bir video oldu. Çok fazla safkandan bahsediyorum orada. Biraz daha detaylı bahsediyorum vesaire. Ee, o yüzden de orada da hem de reklamsız izleyebiliyorsunuz. Öyle de bir avantajınız oluyor. Bence fiyat performans olarak oldukça iyi. Herkesi beklerim. Ha, katılamayanların da canı sağ olsun. Zaten ben buradan bülteni değerlendirip en uygun bütçeli şablonu oluşturmaya çalışıyorum ve yardımcı olmaya çalışıyorum diyeyim ve bu şekilde videoyu da kapatayım. Herkese güzel bir hafta sonu diyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.